Otur otur. Ben kendim alırım. Haşim, sadece çorba koyalım.
Emredersiniz komutanım.
Eyvallah. Komutanım, müsaade var mı?
Rahatına bak Osman.
Sağ ol.
Beyler.
Komutanım, biz aslında arkadaşlarla böyle bir veda gecesi tarzı bir şey yapmayı düşündük ama yani tereddütte kaldık. Sonuçta emekli olmuyorsunuz.
İsabet olmuş. Ben sevmiyorum öyle veda gecelerini. Oğlum yesenize. Bak sonra mutfaktan ıvır zıvır aşırmayın ha.
Yok. Taşırmayız komutanım.
Veda etmeyeceğiz. Ben sabah kalkacağım gideceğim. Sevmiyorum öyle veda işlerini. Ama şunu bilin ki... Ya bu ekmek niye bu kadar sert ya?
Ekmek deyince bir gün mağarada ballı ton balığı yemiştik, hatırlıyor musunuz komutanım?
Ballı ton balığı ne ya?
Ya Rami bir gün intikalde sığındık bir yere, tamam mı? Ekmek yok, bir şey yok. İki kutu ton balığı var senden iyi olmasın, tamam mı? <laughs> Sonra bir de oradan şey bulduk, arı şeysi. Kovan. Ha, arı kovanı bulduk. Allah'ım yarabbim ya.
Şey hatırlıyor musun? Nasıl Sarı Hoca böyle arıları oyalıyordu. <laughs> Taner'le Muharrem de gitti arı kovanına bir operasyon düzenlediler.
Ya ne soktulardı ya.
Sonra çat çat açtık ton balıklarını, karıştır götür.
Berbat bir şeydir o ya.
Ya bir de şey olmuş diyor komutanım. Muharrem saz çalarken bomba düşmüştü.
Sorma ya. Herifi 2 kilometre öteden bulduk. Psikopat hepimizden önce çıkmış fırlamış gitmiş.
Ya şey çavuş hatırlıyor musun ya? Sait hani görüntü aldıydı da ondan sonra RPG ile yanlışlıkla <laughs> adamın sığırını indirdiydi.
Ben onu adam sandıydım komutanım.
<laughs> Ama sığır adam çıkmadı. <laughs>
Çıkmadı. Çıkmadı.
Beyler, sizle böyle gülüşmek de, didişmek de, kavga etmek de, savaşmak da, omuz omuza vermek de benim için büyük şerefti. Hiçbirinizi, hiçbir zaman unutmayacağım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.